Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam hocam.
İnşallah iyisiniz.
İyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Günleriniz nasıl geçiyor?
İyi hocam. Koşturuyoruz.
Biz de iyiyiz hamdolsun. Geçen hafta öğrenci arkadaşlarınızla bu Karagöl'ün zirvesini geçince Menemen tarafında bir göl var. Karagöl diyorlar. Biliyor musunuz orayı?
Hocam biliyoruz.
Biliyoruz hocam. Oraya pikniğe gittik geçen hafta. Çok güzel bir yer gençler. Siz de gitmek isterseniz siz de beraber bir hafta oraya götürebilirim.
Çok isteriz hocam, olur neden olmasın.
Pikniğe gidebiliriz oraya. Hatta oranın bir hikayesi var. Duydunuz mu? Bir masal var onunla ilgili.
Hayır.
Biliyor musunuz?
Yok hocam bilmiyoruz. Biliyorsanız siz anlatır mısınız?
Tabii ki, tabii ki anlatalım. İşte şöyle haliyle bu masal ya. İşte bir varmış, bir yokmuş. İki varmış, üç varmış, dört varmış, beş varmış. Dedimci kuyumcu başıya, bana bir bilezik yapar mısın? Dedi, hay hay, emrin başım üstüne. Bilezik yaparım, paranı da kaparım. Baktım ki bir cingöz, sözünde durmaz. Bindim atıma, sürdüm yoluma, hedefime ulaştım, masalıma başladım. Bundan yıllar önce, ama çok yıllar önce, zamanın birinde saraylarda padişahların yaşadığı, meydanlarda okların atıldığı, pazarlarda altın sikkelerle alışveriş yapıldığı bir zamanda yaşlı bir adamcağız varmış. Çıkarmış yollara, varırmış hanlara, kış demez, yaz demez, köy demez, kent demez, dolaşır dururmuş elindeki bastonuyla. Yine böyle bir zamanda varmış Yamanlar Dağı'nda bir yere. Dağda dağmış o zamanlar hani. Gür ormanlar, dağlar, şırıl şırıl dereler. Yol yok, iz yok. Tırmana tırmana kendi yolunu kendi yapmış yaşlı adam. Tepeye çıkmış, bir de ne görsün. Altında masmavi deniz, ufka değin. Yemyeşil ovalar göz kamaştırıyor renkleriyle. Güneş ışıl ışıl vurmakta bu güzelliklere. Öylesine yorgunmuş ki önce bir kayanın üzerine oturup soluklanmış biraz. Sonra önüne ilk çıkan evin kapısını çalmış. Kapıyı açan delikanlıya, evladım çok uzaklardan geliyorum. Bir dilim ekmek ve Biraz su verebilir misin bana demiş. Gencin cevabı ise yazık ki çok yoksul bir aileyiz. Başkasına verecek ekmeğimiz de suyumuz da yok olmuş. Bir demiş, iki demiş ama her ev bir ötekinden farklı değilmiş. Gördüğü insanların çoğu yoksulluk içindeymiş. Sularını uzaklardan getiriyorlarmış bin bir zahmet içinde. Yiyecekleri ancak kendilerine yetecek kadarmış. Durumu iyi olanlardan da aynı cevabı alıyormuş yaşlı adam. Açlıktan midesi sırtına yapışmış sanki. Susuzluk ise dudaklarının çatlamasına neden olmuş. Yorgunluktan ayaklarında derman kalmamış. Bir adım atıyor, bir dinleniyormuş. Yine de son kapının tokmağını vurmuş ümitle. Kapıyı zayıf bir kadın açmış. Çocuklarıyla birlikte oturuyorlarmış bu evde. Yaşlı adamı buyur etmişler içeriye. Onlar da öyle yoksul, öyle yoksullarmış ki. Yine de kuru bir parça ekmeği ve evde kalan son küçük bir tas suyu yaşlı adama vermişler. Kadın, "Dede sen yorgunsun. Uzan, dinlen biraz. Ama yoksulluğumuzu bağışla. Ancak köşedeki ot yatağımız var," demiş. "Rahat ettiremezsek seni, kusura bakma emi." Yatak ot muymuş, pamuk mu? Bunu düşünecek halde değilmiş ki yaşlı adam. Hemen kıvrılmış üzerine bir güzel uykuya dalmış. Uyandığında bastonuna dayanıp kalkmış. Bakmış ki ev sahipleri etrafında pervane olmuşlar. "Dedem," demiş çocuklardan biri, "dinlenebildin mi biraz?" "Dinlendim oğul, dinlendim. Evinizden güzellikler, bereketler, iyilikler eksik olmasın. Bu güzel yüreğiniz, bu şefkatli yüreğiniz her zaman karşılığını bulsun," diye dua etmiş. Sonra bir düşüncedir almış ihtiyarı. Tamam, herkes çok yoksulmuş, yoksul olmasına da kapılarına gelen, onlardan küçük bir yardım isteyen bir insana böylesine sırt dönmek doğru değilmiş. Yürekler bu denli kararmamalıymış ve orada bir karar vererek ev sahiplerine dönmüş. "Evlatlarım, sizden burayı hemen terk etmenizi istiyorum. Alın eşyalarınızı da az ötede bulunan tepeciğin üzerine gidin," demiş.
Yoksul ev halkı vardır bir hikmeti deyip dedenin sözünü dinlemişler. Zaten bir iki parça olan eşyalarını ve giysilerini alıp uzaklaşmışlar evlerinden. Az gitmişler, biraz daha gitmişler, varmışlar yaşlı adamın dediği yere. Bir de dönüp bakmışlar ki arkalarına, evlerinin yerinde kocaman bir göl. Hem de kapkara suları olan bir göl. Şaşırmışlar elbette ama yaşlı adamın sözlerinin anlamını da anlamışlar. Ne mi olmuş peki? Onlar evden çıkar çıkmaz yaşlı adam bastonunu yere vurmuş. Birdenbire o alan bir göle dönmüş. Kendisine bir parça kuru ekmeği, bir tas suyu çok gören, konuk etmekten kaçınan insanların yüreği gibi kapkara olmuş bir göl. Gölün adı da Karagöl olmuş sonradan. Bugün bu göl İzmirliler için güzel bir piknik yerine dönüştürülmüş. Gökten 3 buğday demeti düşmüş. Biri İzmirlilere, biri Karagöl'e, biri de bu masalı okuyan ve dinleyenlere. Allah'a emanet olun gençler.